Karagöz Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde pratik bir şekilde yapabileceğiniz ve misafirlerinizin de çok beğeneceği bir tatlı tarifi vereceğim. Tatlımız havuçlu cezerye. Malzemeleri genellikle herkesin evinde bulunan malzemelerden. Şimdi malzememize geçelim. Malzemeler: dört adet iri boy havuç, dört yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tereyağı, yarım paket petibör bisküvi, iki yemek kaşığı çekilmiş ceviz, bir çay kaşığı toz tarçın ve Hindistan cevizi. Öncelikle dört adet havucumuzu rende ile orta boy rende olacak şekilde rendeleyelim. Bu pratik tatlı gerçekten çok güzel olacak. Misafirleriniz ve özellikle evinizdeki ufak afacanlar bu lezzete bayılacaklar. Canınız tatlı çektiğinde çok kısa zamanda bu güzel tatlıyı kolayca yapabilirsiniz. Ocağımıza almış olduğumuz tavayı orta ateş olacak şekilde arkadaşlar açıyoruz. Daha sonra içerisine rendelemiş olduğumuz havuçları koyuyoruz. Daha sonra ağır ağır arada yanmayacak şekilde arkadaşlar böyle kavuruyoruz. Biraz az bir şey suyunu salacak. Suyunu çektikten sonra üzerine diğer malzememizi ilave edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi havuçlar biraz kendini saldı arkadaşlar. Daha sonra rondodan geçirmiş olduğumuz petibör bisküvileri içine koyuyoruz. Ve petibör bisküviyle beraber tekrardan karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi de arkadaşlar tereyağımızı ilave ediyoruz. Daha sonra tereyağıyla beraber kavurmaya devam ediyoruz.
Tereyağlı kavurduktan sonra arkadaşlar içerisine dört yemek kaşığı kadar toz şekerimizi ilave ediyoruz. Ve şekerle beraber tekrardan karıştırmaya devam ediyoruz. Sıra bu tatlımızda en baş aktör tarçına geldi. Tarçınımızı da tavaya ekliyoruz. Az daha kavuruyoruz arkadaşlar. Tarçın hemen arkasından rondodan geçirmiş olduğumuz cevizleri de ekliyoruz. Ocaktan aldığımız cezeryeleri bir tabağa alarak soğumaya bırakıyoruz. Daha sonra soğumuş olan cezeryeleri elimizde az bir şey sıkarak ve yuvarlayarak Hindistan cevizinde buluyoruz. Ve tatlımız karşınızda arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.